Bizde şans yok ki. Ellere şeşte, bize yek mi?
Allah ne muradın varsa versin ablacığım.
Mutlu bir evlilik yapasın ablacığım. İnşallah nur topu gibi çocukların olur abla. İnşallah çok mesut olursun ablacığım.
Gel lan buraya. Niye kol mu tutuyorsun bakayım? Belli ki sen benden bir şeyler saklıyorsun ha.
Yok Mahmut, ne saklayayım? Biraz kolum ağrıyor da.
He? Aa, ağırlıktandır. Ne lan bunlar?
Ay Mahmut'um ne olursun yapma. Bak hastalık var, sağlık var. Bunu o günler için saklıyorum.
Ulan sen benim kalbimi kırdın, ben de senin kafanı kırmadan ver bakayım şu bilezikleri bana.
Ay, dur Mahmut, dur yapma.
Karışma.
Dur.
Karışma.
Allah Allah ne verirsen elinle o gelir seninle ya Rabbi. Allah sen büyüksün bak, vermeden geçmeyin. Allah Allah büyük adam olursun inşallah. Okursun, en büyük sen olursun ya Rabbim. Hayırlı mevkilere, makamlara gelirsin inşallah ya Rabbim. Ülkenin başına geçersin inşallah ya Rabbim. En büyük sen ol yavrum inşallah.
Paralı eğitim istemiyoruz. Paralı eğitim istemiyoruz. Paralı eğitim.
Ne bu üst baş be? Darmadağın. Talebe misiniz, soytarı mısınız? Git üstüne doğru düz bir şey giy de öyle gel.
Polisler yaptı bunu.
Durup dururken yapmamışlardır. Kaşınmışsınızdır. Hem sen harcını yatırdın mı?
Yatıracağım.
Hadi git harcını yatır da gel. Dükkanın önünü kapama. Sen, bu ne bu? Bu pantolon ne? Sen erkek misin be?
Üniversiteyi bitirdim diye böbürlenme. Ben ilkokul mezunu bir okur yazar olabilirim ama yanımdaki çaycı 3 üniversite bitirdi. Ağzınla kuş tutmayı öğren de öyle gel. Ağzınla kuş tutmayı öğren de öyle gel.
Çalışan, üreten, emeğini terine katan güzel abicim. İnşallah emekli olursun, torunlarınla mesut, bahtiyar, güzel bir hayat yaşarsın abicim.
Yardım edin babam, yardım edin.
Allah her şeyi gönlünüze göre versin ya Rabbi, ya Rabbi. Allah ne muradınız, Allah gönlünüze, Allah büyük adam ya. Ulan ne olmuş lan bu memlekette? İnsanların hayalleri bile bitmiş oğlum. Dilenilmez lan bu memlekette. Yürü gidelim başka yere.
Koçum. Hele.